Ben bu balkondan konuşuyorum. Bu da bizim balkon konuşmamız diyor il başkanlarımız. Bu balkondan ilk kez genel başkan olarak konuşuyorum. Genel başkan seçilmekten 4-5 gün önce burada aday olarak gelmiştim. Gecenin bir yarısında burada yine böyle büyük bir kalabalıkla karşılamıştınız. Şimdi de fasulye üreticilerinin derdini dinledik. Belediye başkanları toplantısına geçerken baba ocağına uğrayalım, il başkanımızın bir hatırını soralım, çayını içelim diye geldik. Sizler burada böyle bir kalabalıkla topladınız. Yine balkona çıkıp bir hitap etme imkanı oldu. Bu sevginize, bağlılığınıza, partinize, ülkenize duyduğunuz bağlılığa yürekten teşekkür ediyorum. Ve şunu söylüyorum. Buraya başka bir siyasetçi gelse iktidar partisinden, o da bu kadar belki kalabalığı toplar. Toplar ama bu kalabalıkla o kalabalık arasında bir fark var. Bu kalabalık 47 yıl parti iktidar yüzü görmediği halde aradaki kısa koalisyon dönemleri hariç hep bir arada durdular. Hiç ayrılmadılar, hiç terk etmediler. Peki bu birlikteliğin sırrı ne? Ne tutuyor onları bir arada? Bu işin bir zamkı, bir derzi, bir macunu var mı? Menfaat mi? Yok. Tayin, terfi yok. Çıkar ilişkisi yok. Aksine cezalandırılmak var. Dedesinin CHP üyeliğinden mülakatta torun eleyenler var. Babası geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olmuş diye çocuğunu mülakatta eleyenler var. Buna rağmen bu parti bir arada duruyor. Ne için duruyordu bugüne kadar? Ne için durdu? Onu birbirine bağlayan, sizi birbirinize bağlayan şey vatan, millet, bayrak ve Atatürk sevgisi. Bu yüzden kimse yıkamıyor bizi. Ben hep söylüyorum, baba evidir Cumhuriyet Halk Partisi diye. Şimdi burada baba evinin çayı demli olsun, bacası tütsün diye buraya odun çekenlerle birlikteyiz. Bu partiyi yıllarca baba evinin bacasını tüttüren sizlerle beraberiz. Ama baba evi herkese ait. Herkes baba evine doğuyor. Büyüyünce kimi büyüğüne gidiyor, kimi küçüğüne razı oluyor. Kimi Irak'ta oturuyor, kimi yakında oturuyor. Ama herkes biliyor ki bası sıkıştığında orada yeri var onun. Neden? Çünkü tapusu ne bende, ne Kemal Bey'de, ne rahmetli Ecevit'te vardı, ne İnönü'de. Tapu Hem hepimizin hem de hiçbirimizin değil. Çünkü bir kişiye kayıtlı tapu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kayıtlı. Öyle olunca kim zora düştüyse, kim bunaldıysa, kim sıkıldıysa kapı ardına kadar açık. Gelene nereden geldin, niye gitmiştin, niye öyle ettin, böyle ettin demiyoruz. Şimdi sabah fasulye tarlasındaydım. Emekçi ablalarımız topluyorlar. Toplayan mutlu değil, güvencesi yok. Kısa süre iş var, ondan sonra yok. Toplatan mutlu değil, götüren mutlu değil. Kim mutlu anlayamadık. Kaç para dedim fasulye? Dediler 8 lira. E dedim Manisa'da 80 lira bu. Sorduk milletvekilimize, Burdur'da da 80 liraya fasulye satılıyor. İstanbul'da 120 lira. Didim'de 200 liraya fasulye satılıyor. Orada söylediler. Geçen hafta 200 liraya aldım dedi biri. İstanbul'dan Gökhan Başkan dün dedi 120 liraydı fatura dedi. Fasulyenin fiyatı dedi. Burada 8 lira. Niye 8 lira? Birisi para kazanıyor bundan 120 liraya satılınca, birisi eziliyor burada 8 liraya. Sebebi şu: iktidarda halktan yana halkın iktidarı yok. O köylünün, fasulye üreticisinin, kabak üreticisinin, domates üreticisinin partisi iktidarda değil. Kimin partisi iktidarda? Zenginin partisi iktidarda. Gelirken garibandan oy alarak geldiler. Yerlerini yaptılar. Şimdi köylüye dönüp bakmıyorlar. 13 liraya, 13 liraya süt imal ediliyor. Sütün maliyeti 13 lira. 8 liraya süt alıyorlar Burdur'da. En iyi, en çok denetlense en iyi süt 15 lira, o da maliyetini kurtarmıyor. Oysa 1'e 1,5 paritesi var. Yani sütün bugün 13 liraya satılması için bu adamın 8 liraya yem alması lazım. 8 liraya yemin çuvalının 400 lira olması lazım. Kaç para şimdi? 580 lira, 600 lira. 600 liradan yem alıp 8 liradan süt satıyorlar. Böyle bir şey olmuyor. Ne oluyor bu sefer? Bütün anaçlar bıçak altına gidiyor, kesiliyor. Sonra Türkiye'de beslenme sorunu var.
Türkiye'de tarım ürünlerinde sorun var. Ne yapalım? İthalatına izin verelim. Baştan korumuyor, kaybediyor, sonra ithalatına izin veriyor, iyice perişan ediyor. Bugün iktidar 8 liraya tarlada fasulye satılıp tüketicinin 80 liraya yemesine mani olamıyorsa bu ülkede halkın iktidarı yoktur. Burada üretici kooperatiflerinin olması lazım. Soğuk hava deposunun olması lazım. Kurutma tesislerinin olması lazım. Konserve tesislerinin olması lazım. Fasulye 40 liradan 38-35'e düştüğünde, 30 liraya düştüğünde satmam artık diyebilecek. Depoya koyacağım diyecek. Ama olmayınca atılacağına toplama maliyetine satılıyor. Bu büyük sıkıntıların hepsinin çözümü 1970'lerde nasıl Ecevit geldi, kooperatifçilik dedi. Halen daha onun kurduğu kooperatifler köylüyü koruyor ülkenin bazı coğrafyalarında. Bizim gelip yeni nesil bir ekonomi anlayışıyla üreticiyi koruyan, tarladaki ürünün değerinin altında alınmasına izin vermeyen bütün kademeleri kurmamız lazım. Yani Halkın Partisi'nin iktidara gelip halktan yana, çiftçiden yana, süt üreticisinden yana, hayvancıdan yana pozisyon alması lazım. Öyle politikalar üretmesi lazım. Hem üreticiyi hem tüketiciyi korumak lazım. O zaman ne olacak? Hem fahiş fiyatlar ortadan kalkacak, hem emek sömürüsü ortadan kalkacak. Herkes birden kazanacak. Şimdi kim kazanıyor? Şimdi sadece, sadece zenginler kazanıyor. Sadece ve sadece, sadece ve sadece rantçılar kazanıyor. Bakın 31 Mart seçimlerinden önce 105 miting yaptım. 105 mitingde emeklinin sorununu dile getirdim. Dedim ki 10 bin liraya geçim olmaz. Emekliye hakkını verin. Siz geldiğinizde 1,5 asgari ücret alıyordu. Bugünkü parayla 26 bin lira alıyordu. 10 bin lira olmaz, arttırın diye dilimizde tüy bitti. 12.500 lira yaptı. Ne oldu 12.500 lira yaptı? Emekliyi perişan etti. Beğenmediğimiz 10 bin lira, sefalet maaşı 10 bin lira, Ocak'ta 25 kilo dana kıyma alıyordu. Bugün verdiği 12.500 lira göğe zamlı maaş 20 kilo kıyma alıyor. Emeklinin Ocak ayında isyan ettiğimiz maaşından bile ayda 5 kilo kıyma parası çaldılar. Oyunlarla, enflasyon oyunlarıyla. Ve bu yüzden şimdi biz diyoruz ki niye vermedin? Dönüyor diyor ki kaynak bulamadım.
2500 liralık zam için 33 milyar maliyeti var diyor. Olsun. 17.500 liranın maliyeti de 100 milyardı. Ver 100 milyar. Veremem. Para yok. Nasıl yok? Sen geçen sene 43 tane, sadece 43 tane büyük müteahhitin firmanın vergi borcunu sildin mecliste. Kaç paraya mal oldu? 660 milyar. Bakın emekliye 33 veririm diyor. 100 milyarı bulamam. Bulsa bütün emekliler 17.500 lira alacak. Geçen sene 43 firmaya 660 milyar vermiş. Lamı cimi yok. Ben bıkmadan bunu anlatacağım kardeşim. Sen yandaş müteahhite 660 milyar buluyorsun. 20 milyona yakın emekliye 100 milyar bulamıyorsun. Bugün eğer o 660 milyarı çarçur etmese her emekli 17.500 lira alabilir. Her asgari ücretli de enflasyon zammı alabilir. Her çiftçinin, her esnafın da kredi borçları faizi silinip vadelere bölünebilir. Halk Bankası'ndan kredi çekmiş adam pandemide düşük faizle öderken faizi arttırıyorlar. Bakın pandemide KGF'den, Kredi Garanti Fonu'ndan dünyanın en ucuz kredisini zenginlere dağıttılar. Aldı adam yat aldı, özel uçak aldı, yalı aldı o parayla, hepimizin parasıyla. Pandemide Halk Bankası'ndan esnaf kefalet kredisi çekenin faizini %9'dan %25'e çıkarıyorlar öderken. O yüzden bir tarafa para bulan varsa, bir tarafa para bulamıyorsa nedir bu iktidar? Emeklinin, işçinin, çiftçinin, esnafın değil, zengin müteahhitin iktidarı olmuş bunlar. Vallahi çok basit bir hesap var. Burdur'daki emeklilere söylüyorum. Bu iktidar geldiğinde en düşük emekli maaşı 8 çeyrek altın alıyordu. İnanmayan gitsin kuyumcuya sorsun. Ben 22 yıl önce bu maaşı alıyordum. O gün çeyrek altın kaç paraydı? 8 çeyrek altın. Bugünkü emekli maaşı 3 çeyrek altın alıyor. 3 çeyrek altın. 5 tane çeyrek altın kayıp. Alamıyorum alamıyorum diyor. Bak alamıyorsun, bir tane çeyrek altın düşürsen aklın çıkar. Ne yaparsın eve giderken çeyrek altın alsan? Gittin baktın çantada yok.
Emekli ablam bir çeyrek altın almış kuyumcuda, evde çantada yok. Aklı çıkar, bütün yolu gezer arar. Nerede kaybettim diye. Doğru mu? Şimdi bak, bir emekli değil her emekli. Bir sefer değil her ay. Bir altın değil 5 altın kaybetmiş. Nerede kaybettik diye arayacaksınız mı? Dolaşın, nerede kaybettiniz? Vallahi de billahi de seçim sandığında kaybettiniz. AK Parti geldi, seçim sandığında aylık 5 çeyrek altını kaybettiniz. Küçücük bir kız çocuğu küpesini düşürse gider kaybettiği yerden bulur. Sizin de kaybettiğiniz yer sandıksa bunu bulacağınız yer yine sandık. Seçim sandığına gidilecek, ne kaybedildiyse orada bulunacak. Anlaştık mı? Tabii ben genel başkan olarak ilk kez buradayım. Yerel seçimlerden sonra da ilk kez buradayım. Bir kere Ali Orkun kardeşim üçüncü kez belediye başkanı seçildi. Bu Burdur tarihinde yok. Bunda kendinin çok emeği var. Örgütümüzün emeği var. Milletvekilimizin, geçmiş dönem milletvekillerimizin hepsinin emekleri var. Mehmet Bey'in, Ramazan Kerim Özkan'ın, mevcut milletvekilimizin, il başkanımızın, ilçe başkanlarımızın. Bir kere yürekten bütün Cumhuriyet Halk Partisi ailesini alkışlıyorum. Yürekten. Ayrıca Çavdır ve Bucak belediyelerini kazandık. Bu çok keyifli bir durum. Birisini 1984'ten beri, 83'ten beri herhalde ilk kez alıyoruz. Diğerini 77'den beri ilk kez alıyoruz. Birini 47 yıldır, bir tanesini 40 yıldır ilk kez kazanıyoruz. İki başkanımız da bizi çok memnun etti. Gencecik çalışkan başkanlarımız. Ayrıca bugün Burdur 21 belediye başkanı ağırlıyor. Hangi 21? 14 büyük şehir değil. Türkiye'de büyük şehir olmayan 21 ilin belediyesini kazandık. Hepsi burada. Kastamonu'su da burada. Uşak, Afyon, Kütahya, Ardahan burada. Kırıkkale burada, Sinop burada, Giresun burada, Edirne burada, Bolu burada, hepsi. Bütün arkadaşlarımız, Kilis burada, Yalova'sı, Bilecik'i hepsi birden buradalar. 21 belediye başkanı burada. Bu çok önemli bir başarı. Şundan övünebilirsiniz. Partiniz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi 47 yıl sonra birinci parti oldu. 47 yıl sonra.
Çok çalışacağız hep beraber. Bu 21 arkadaşımızın cebinde birer anahtar var. Bu anahtar belediyenin kasasının ya da kapısının anahtarı değil. Bu anahtarlar yapılacak ilk seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının anahtarı. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını bu arkadaşlar getirecek. Çok tartışma yapılıyor, belediye borçları konuşacağız. Bir tek şunu söyleyeyim. Ali Orkun Ercengiz belediyeyi devraldığında 23 milyon dolar, bakın 23 milyon dolar borcu vardı. Bugünkü parayla çevirdiğinizde 1 milyara yakın. Şu anda bir kuruş borcu yok. Bir kuruş borcu yok. Kimden aldık belediyeyi? AK Parti'den aldık. 23 milyon dolar borçla aldık, bir kuruş yok. Hizmet var mı? Olmasa bu oy olur mu? Geçen seçim ittifakla kazandık. Bu seçim tek başımıza neredeyse iki kişiden birinin oyunu kazandık. Karşımızda ittifak vardı, bizde yoktu, tek başımıza kazandık. Ama nasıl? Burdur ittifakıyla. Burdur'daki iyi insanlar da oy verdi, muhafazakar demokratlar oy verdi, milliyetçi demokratlar oy verdi, sosyal demokratlar oy verdi. Burdur'un bütün demokratları bir araya geldi, Ali Orkun Başkanı seçti. Su sorunu var Burdur'da, içme suyu sorunu. Onunla ilgili önemli bir çalışma yapıyor. Hem sulama suyunda doğru bir birlikteliğe ihtiyaç var. Maalesef insanlar bir başına bırakılmış. Dünyanın masrafıyla yüzlerce metre derinden su çekiyorlar. Hem o su yeraltı sularını tüketiyor, Burdur Gölü açısından sıkıntı yaratıyor. Hem de çok pahalıya sulama yapıyorlar. Mutlaka sulama birliğinin kurulması lazım. Bunun için Ali Orkun Başkanım, milletvekilimiz birer siyasetçi değil toplum önderi olarak öne düştüler, bu işi çözecekler. Çözülmesi için gayret gösteriyorlar. Burdur Gölü her geldiğimde biraz daha çekilmiş görüyorum. %45'e gerilemiş. Yüzey alanında %55, suyunda %45 kayıp var. Maalesef bu meseleyle ilgili Sayın Erdoğan söz vermiş olmasına rağmen buraya su kaynağı sağlanamadığı için hesaplara göre 2050 yılına kadar göl çekilmeye devam edecek. Bir avuç bir şey kalacak orada. Burdur, vallahi içim yanıyor. Gölün kenarındaki köyler şimdi toprağa bakıyorlar. Toz toprak bütün Burdur'u akciğer hastalığıyla karşı karşıya getirmiş durumda. O çekilen yerden kalkan topraklar. O yüzden bu işlerin hepsine çare bulmak lazım. Bunlara çare bulmanın yolu biraz önce söylediğim gibi rantın değil halkın iktidarını kurmak.
Zengine para bulanlara değil, emekliye, emekçiye, yoksullara para bulacakları iktidara getirmek. Birilerinin yatını, kotrasını değil, Burdur Gölü'ndeki suyu, oradaki balıkçıyı düşünen, kendi çocuğuna gemi yüzdüren değil, Burdur Gölü'nde balıkçının teknesini yüzdürebilecek bir iktidara ihtiyaç var. Onun da adı halkın iktidarı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarıdır. Biz belediye başkanları programına geçiyoruz. Bugün buraya bir çay içmelik ziyaretti ama Burdur'un geleneği küçük şehir, güzel şehir, herkesin herkesi tanıdığı şehir. Buraya geleceğimizi öğrenince Burdurlular burayı dolduruyorlar. Biz de balkon konuşması yapıyoruz. Allah nasip edecek, bir gün bu balkona geleceğim. Bu balkondan İktidar Partisi'nin genel başkanı olarak konuşacağım. İktidar Partisi'nin genel başkanı olarak. Biz sarayların balkonundan değil, Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin balkonundan konuşuruz. Hepinizi seviyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Zorlukları biliyoruz. Hep beraber çalışacağız. Hep beraber kazanacağız. Hep beraber başaracağız. Gazi'nin partisini iktidar yapacağız. Kolay gelsin. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.